Günaydın.
Günaydın.
Çok yorgun görünüyorsun. Gece geç mi yattın?
Yo, niye geç yatayım ki? Hem benim işime dönmem gerekiyor.
Orijinal. Ben gece ne yaptığını biliyorum. Sedat abi söyledi bana.
Oldu işte öyle bir şeyler, kurcalama. Hı?
Bu yaptığın şey çok değerli.
Hazal, tamam, dükkandayız.
Bu yaptığın şey hem kendin için hem de beni bahane ederek böyle bir adım attığın için beni çok mutlu ettin.
Daha dün çok mutsuz etmiştim ama.
Hala mı kırgınsın bana? Neden böyle davranıyorsun? Benimle olmak istemiyor musun artık?
Benim duygularımda bir değişiklik yok Hazal. Sadece bir sürece girdim. Bana biraz zaman ver, olur mu?
Bu ne demek yani? Biz...
Sadece bekle. Eğer gerçekten seviyorsan beklersin zaten. Ki ben de bekleyeceğim. Beraber görürüz. Ne olacak ya da ne olmayacak. Beraber yaşayıp görürüz, değil mi? Eğer sevmiyorsan da canın sağ olsun. Hazal. Ağlama ne olur.
Orijinal benim seni sevmeme gibi bir ihtimalim yok.
Seni bir de ellerini sevdim.
Bunu biliyorsun değil mi? Bu teklif bile edilebilecek bir şey değil.
Yeni sevmelere engeller çizdim.
Bu akıldan bile geçirilebilecek bir şey değil. Biliyorsun değil mi?
Bana böyle yabancı gülmezdin.
Tamam.
Yalan oldu aşk, böyle
Ama şimdi işime dönmem gerekiyor. Tamam?
Bir saniye.
bilmezdim. Seni çok özlüyorum. Hepsini sana sordum ben, şimdi ne olacağım? Bu defteri senle açtım, senle kapatacağım.
Görüşürüz o zaman. Hı?
Görüşürüz.
Keşkelerimizi yak gel kendini bana sal. Yerle bir olurum lütfen, bitti mi bu masal?